Merhaba arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition'da e, Minecraft Pocket Edition diyorum, çok özür dilerim. Online kafa topunu inceliyoruz arkadaşlar. Online kafa topum İzmir bilişim yapmış. E, biliyorsunuz e, on üç e, eksi on üç var. üç galibiyetim, on iki mağlubiyetim, iki beraberliğim. Ben bunu bilmiyorum. Hızlı oynaya basıyoruz. Arkadaşlar da oynadı. Beni bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Azerbaycan'da yaşıyorum arkadaşlar. Aldırmayın siz. Ne lan? Amına kodum. Hop hop hop. Abi. Wow. Koydum. Uzaylılar da gelmiş. Emil İmis adım. Ee, onu da bulabilirsiniz beni. üç sıfır vuruyor be. Abi ne yaptım ben? Abi. Benimle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl oynayabilirsiniz bilmiyorum.
Kaybettin.
Bitti. Bir tane de oynayalım. Abi. Bir dakika. Dakikada bir. Dakika bir gol bir. Abi dakika bir gol bir ya. İki. Dakika iki gol iki. <laughs> Ne yaptın sen? Kastı kastı kasma. Kasma. Gözünü seveyim kasma. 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 Vuruyordum lan.
Şimdi abi vuruyordum ya. Kaleye vuruyordum ya. Hoppa, hoppala şuppala. İnternet sonra abi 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 abi. Annem abi amına koyayım abi. Koy bitti. Koy bitti. Şimdi üç sezon bitimine üç gün kaldı. Burada şeyler var. Neydi? Mağlubiyet. Hmm, şimdi bir tane de oynayalım arkadaşlar. Bu oyunu bitirelim. Şimdi şimdi kiminle oynayacağız? Steven. Steven. Ha, Beşiktaş. <laughs> Fenerbahçe Beşiktaş derbisi. Abi ne yapıyoruz? Gol! Dakika bir gol bir. <laughs> Çok güzel. Amına koyayım. Abi kasma kasma kasma. Gol. iki sıfır. Ee, arkadaşlar Draw as Gentleman'i inceleyelim belki. Belki inceleyelim. Gol üç sıfır. Abi bir tane vurdu. Bir tane vurdu. Bir tane vurdu. Abi. Anneniz. Ha. <coughs> Çok üzgünüm arkadaşlar. <coughs> üç üç yaptı lan. Yap yap yap. Abi ne yaptım ben? Abi abi abi. Uh, çok şükür.
Bir de koydum. Bir koydum buraya. Bir koydum bunu. Kaybetti.
Kaybettin.
Arkadaşlar burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Abone, like, yorum atmayı unutmayın.